Arkadaşlar bugün videoyu Defne değil ben başlatacağım. Çünkü Defne şu anda tuvalette bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar çok üzgünüz. Normalde Blackpink konser vlog gelecekti ama konser iptal olmuş ve Defne'nin bundan haberi yok. Bilseydi şu anda ağlıyor olabilirdi çünkü. Bilmiyorum yani. Bir de biz biletlere para verdik. Neyse arkadaşlar, Defne gelsin. Söyleyelim. Kanka ne oldu? Kanka la oha, sen senin gözlerin benimkilerle aynı olmuş. Tuvalette onun için mi gittin? Evet de kanka ne oldu? Kanka Blackpink konseri iptal olmuş. Ne? Niye? Kanka bilmiyorum da Blackpink konseri iptal olmuş Kore'de. Of ya. Ne yapacağız o zaman? Biletleri geri iade verelim. Yani konsere gidemiyorsak niye bilet aldık? V I P. Yani doğru diyorsun. O yüzden iade etmemiz gerekiyor. Evet. Arkadaşlar tam konser bu saatlerde başlayacaktı. Görüyorsunuz zaten üstümüzü. Neyse kanka al kamerayı, biz bir yemek yerine gidelim. Çünkü acıktım yani ben. Ben de. <clears throat> Burada zaten Blackpink konseri için kalıyorduk arkadaşlar. O zaman artık otelden çıkış yapabiliriz yarın. Kanka neden iptal olmuş ki? Bilmiyorum da Barcelona'da olacakmış. Ya neyse. Arkadaşlar kankimle çok güzel bir yere geldik arkadaşlar. Çok ee, arkadaşlar kapının önünde simsiyah bir araba gördük. Çok lükstü değil mi kanka? Evet bu arada arkadaşlar. O neydi bilmiyoruz. Büyük ihtimal buranın patronu falandır. Evet kanka. Kanka burası rezerve mi edilmiş? Büyük ihtimal. Kanka gel. Oha kanka burası da rezerve edilmiş. Kanka burası rezerve edilmiş. Orası değil. Biz kanka gel biz burada oturalım. İkramiye herhalde olabilir kanka. Ka kanka yanlış mı görüyorum yok, yok yoksa doğru mu bu?
O, o- olabilir mi bu? Kanka bilmiyorum da gerçekten ben de şu anda hayret içindeyim. Yanlarında özel biri de var. Kanka bu ye, ye, ye değil mi? Kanka fotoğraf çekelim. Fotoğraf fotoğraf fotoğraf. Kanka sen Korece biliyor musun? Ya biliyorum tabii. Kanka o zaman sonra da fotoğraf çekelim. Kanka kanka izin verdi. Geç çekelim. Lisa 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 fotoğraf çekilebilir miyiz? Lisa Lisa. Kanka ya- yavaş. Kızı hayret şaşırttın ya. Oha, Lisa ile fotoğraf çekti. Goodbye Lisa, sen divasın Lisa. Diva diva diva. Jennie Jennie ile de Jennie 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 fotoğraf çekilelim. Jennie çok güzelsin. Çık çık. Rusya da var. Rusya ile de fotoğraf çekileceğim. Rusya. Jisoo Jisoo. Oha. Şansa bak. Çık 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 çık. Kanka beni de çeksene ya. Kanka al çek. Oha. Kanka ver çekeyim. Çık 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 çık. Rusya da geliyor. Çık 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 çık. Lisa. Çık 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 çık. Kanka Lisa çok güzel. Jennie, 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 Jennie. Jennie, Jennie, Jennie. Çık çık çık. Oha. Bana diğere bak. Kanka ne bileyim. Kanka bizdeki şans işte. Tam iptal oldu diye üzülürken sadece biz ve Blackpink yan yana. Evet kanka. Oha diyorum ya. Kanka fark ettin mi? Neyi kanka? Klip kıyafetleriyle gelmişler. Kanka normal değil mi? Belki klipten çıkmışlardır. Kanka klip çekileli kaç ay oldu farkında mısın? O da doğru. Neyse. Kanka bugün çok güzeldi. Hmm.
Kanka ben birazcık meyve tabağı almam lazım. Kanka Blackpink gidiyor. Goodbye, goodbye Lisa, goodbye, goodbye Lisa. Kanka sakin. Goodbye Jennie, goodbye Rose, goodbye Jisoo, goodbye, goodbye, goodbye. Kanka üyeler seni deli sanacak. Kanka sansınlar zaten deli oldum onlar sayesinde. Kanka sakin ya, şaka gibi. Konser iptal oldu diye üzülürken sadece biz ve Blackpink baş başa. Evet kanka öyle de neyse kanka gel biz bu çikolataları hep gömelim ya şöyle. Çikolata şeyini attım ben yiyorum. Üf, ay yere düştü ya. Neyse kanka çok güzel bir gündü. Evet evet evet. Hemen arkadaşlar konuşalım. Videoyu bitirelim kanka. Evet. Ee, <laughs> ben konuşalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanka senin altın gitti. Ya sana bilmem Jennie ile ve Lisa'ya fotoğraf çekilince gitti zaten. Ay, neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir gündü. Gerçekten fotoğraf da çekildik. Ve bir sonraki videoya kadar görüşürüz.